Genç yaşımda zengin oldum. Bir sürü gümüş tellerim var. Hiç kazmadan su buldum. Sık sık akan gözyaşım var. Sen varken seni sevmek, sen gidince boyun bükmek, işe yaramaz küfretmek, akla gelmez ki şükretmek. Sonunu bile bile aşık oldum. İstemediğim kadar dertlerim var. Ümit olmasa da hayal kurdum. Şimdiden kazdığım mezarım var. Sevmeyeceğin halde sevmek, yağmur çamur sokağında gezmek, anlamsız bir söz söylemek, anlamsız resmini izlemek.